Televizyon tarihinin en büyük ve en uzun süren kavgalarından biri. Sex and the City oyuncuları Sarah Jessica Parker ve Kim Cattrall'ın kavgası. 1998 tarihinde hayatımıza giren ve gelmiş geçmiş en ikonik dizilerden biri olan Sex and the City aynı zamanda kamera arkasındaki kavgalarla çok anıldı. Uzun yıllar boyunca dizinin başrolü olan Sarah Jessica Parker ve dizinin star karakteri olan Samantha karakterini canlandıran Kim Cattrall'ın kamera arkasında anlaşamadığı, bu iki kadının sürekli rekabet içinde olduğu, Kim Cattrall'ın yeteneği ve sahne ışığı sayesinde Samantha karakterinin çok sevildiği, dizinin başrolü olması gereken Carrie karakterinin bu yüzden arka planda kaldığı ve Sarah Jessica Parker'ın bu yüzden Kim Cattrall'ı sevmediği ve diğer kızların hepsinin bir araya gelerek Kim Cattrall'a karşı bir ittifak kurduğu yıllar içinde konuşuldu. Peki gerçekten ne olmuştu? Şimdi Sex and the City her ne kadar 4 kadının hikayesini anlatan bir dizi olsa da 4 başrolün dizisi hiçbir zaman olamıyor. Çünkü Sarah Jessica Parker'a özellikle kamera arkasında her zaman dizinin starı muamelesi yapıyor. Bu Sarah Jessica Parker'ın diziye girerken yaptığı anlaşmayla da çok alakalı. Sarah Jessica Parker'ın ismi her zaman en başta, diğer oyunculardan her zaman daha fazla kazanıyor. Diğer oyuncuların aksine sözleşmesinde bir çıplaklık hükmü var. Yani kendisinin çıplak sahneleri çekilemiyor. Ve tüm bunların yanında Sarah Jessica Parker ikinci sezondan itibaren Executive Producer, yani yapımcı ünvanını da alıyor dizide. Bu çok izlenen dizilerde başrolün bir süre sonra artık dizide o kadar oturmuş ve önemli bir karakter haline gelmesi ki yapımcı ünvanına da sahip olması aslında sık karşılaşılan bir şey olmakla birlikte bunun ikinci sezondan itibaren gerçekleşmesi Sarah Jessica Parker'ın arka planda da ilişkilerinin çok iyi olduğunu gösteriyor. Zira kendisi Cynthia Nixon ve Kristin Davis'le de birlikte bir arkadaş grubu oluşturduktan sonra Kim Cattrall'ı biraz dışlamaya başlıyorlar. Ve sette bu ikisinin bir araya dahi pek gelmediği söyleniyor. Ve diğer kızların kamera arkasında Kim'le pek yakınlaşmadığı ileri sürülüyor. Team Kim tarafında da dizinin yaratıcısı ve asıl yapımcısı olan Darren Criss var. Bu ikisi bir ittifak oluşturuyor. Ancak ikinci sezondan sonra Darren Criss diziden ayrılıyor ve yerine Sarah Jessica Parker'ın da arkadaşı olan Michael Patrick King getiriliyor. Bunun ardından iyice yalnız kalan Kim Cattrall'la sette kimsenin konuşmadığı iddia ediliyor. Hatta Atlantic City'de çekim yapacakları sırada diğer üç kadın hep beraber bir ev tutarken Kim Cattrall'ı davet etmiyorlar bu evde birlikte kalmaya. Ve tabii ki bu kavganın temelindeki asıl meselelerden biri para. Çünkü Sarah Jessica Parker kastın geri kalanına göre gerçekten ekstrem fazla kazanıyor. Sarah Jessica Parker'ın dizinin son sezonlarına geldiğimizde bölüm başı 3.2 milyon dolar gibi bir para kazandığı iddia ediliyor. Ki bakın bu o dönemin parası, yani yıl 2003-2004 falan. Ve Sarah o kadar kazanırken bölüm başına diğer 3 kadın tüm sezondan 7 milyon dolar kazanıyorlar. Yani biri 20 bölümden 7 milyon dolar kazanırken biri bölüm başına 3 küsür milyon dolar kazanıyor. Neden? Çünkü dizinin starı olmasının yanında executive producer, yani yapımcı ünvanı da var ve aslında çift <laughs> maaş alıyor gibi bir şey. Daha fazla para kazanmayı hak ettiğini düşünen Kim Cattrall nasıl ortalığı birbirine katıyor? O da ikinci partta. Sex and the City'de bu 3 oyuncu sezon başına 7 milyon dolar kazanırken Sarah Jessica Parker bölüm başına 3 milyon dolar kazanıyor.
Ve Samantha'yı oynayan Kim Cattrall buna artık yeter diyor. Bu konuda Sex and the City severlerinin de düşüncelerini öğrenmek istiyorum. Çünkü Kim Cattrall'ın söylemeye çalıştığı şey şu aslında. Kardeşim, bu diziyi ben <laughs> taşıyorum sırtımda. Yani böyle demiyor da kendi karakterinin de çok popüler ve başrol olan Carrie'den de daha ilgi çeken ve diziyi sevdiren bir karakter olduğunu ve kendisinin daha fazla para kazanmayı bu diziden hak ettiğini düşünüyor. Ve Sarah Jessica Parker'la diğer kadınlar arasındaki bu ekstrem maaş farkının haksızlık olduğunu düşünüyor. Bunda da bence haksız değil çünkü dizi çok başarılı ve Sex and the City'nin başarısından sadece Sarah Jessica Parker'ın değil bizim de payımızı almamız gerektiğini düşünüyordum diyor. Buna rağmen Sarah Jessica Parker'ın diğer oyuncular Kristen ve Cynthia ile ittifakı devam ediyor. Hatta 2004 Emmy ödüllerinde bu üçlü beraber bir masada otururken Kim Cattrall ve dizinin yaratıcısı olan daha sonra ayrılan Darren Criss beraber ayrıca bir masada oturuyorlar. Törende Sarah Jessica Parker ödül alıyor ve ismi okunduktan sonra kalkıp Kim Cattrall'ın da yanına gidip onu da öpüyor. Ve bu öpüşme sarılmanın yakın bir kaynak tarafından planlanmış ve rol icabı olduğu, tarafların kavgalı olduğu anlaşılmasın diye yapıldığı iddia ediliyor. Dizi son sezonda yayınlandıktan sonra 2007 yılına geldiğimizde dizinin bir filminin yapılması söz konusu oluyor ve Kim Cattrall'ın filmi yapmaya yanaşmadığı konuşuluyor. Yok kardeşim ben filmde oynamayacağım dediği için Kim Cattrall'ı ikna etmek amaçlı bayağı uğraşıyorlar ve sonunda ikna etmeyi başarıyorlar. Çünkü sonunda Kim Cattrall kendi ücretini arttırmayı başarıyor. İlk film için Sarah Jessica Parker 15 milyon dolar kazanırken Kim Cattrall 7 milyon dolar kazanıyor. Cynthia ve Kristen da her biri 3,5'ar milyon dolar kazanıyorlar. Kim Cattrall'ın ben pazarlık yaptığım için Cynthia'nın ve Kristen'ın da ücretleri arttı diye ortamlarda şovunu yaptığı iddia ediliyor. O dönem Kim Cattrall diğer kızlar için çok mu iyi arkadaşız? Hayır ama hepimiz profesyonel oyuncularız, hepimizin ayrı hayatları var diyor. Ve Sarah Jessica ile aralarında bir madilik olduğunu inkar ediyor ve asıl sorununun bu para meselesi olduğunu söylüyor. Sarah Jessica Parker da evet bizim bir sorunumuz yok, o daha fazla para istedi, isteyebilir, o da onun hakkıdır diyor. Şimdi dizinin ve filmlerin ana dört karakter arasında gerçekten çok ciddi bir miktar ücret farkı olduğu için hani tabii biri başroldür daha fazla alır olabilir ama gerçekten çok uçurum olduğu için burada başka bir örnek vermek istiyorum. O da Friends dizisi. Friends dizisinde 3. sezona kadar Jennifer Aniston ve David Schwimmer diğerlerinden bir tık daha fazla para kazanıyor. Ama 3. sezondan sonra oturup oyuncular hep beraber bir ittifak yapmaya karar veriyorlar ve birlikte pazarlık ediyorlar ve o tarihten sonra 6 oyuncunun tamamı her bölümden birebir aynı parayı kazanıyor oluyor dizi tamamlanana kadar. Birbirlerine düşmek yerine birbirlerine destek olduğu için Friends cast'ı hepsi adil miktarda parayı almayı başarıyor. Ama Sex and the City dizisinde bu gerçekleşemediği gibi filmlerde de gerçekleşemiyor. İlk film 415 milyon dolar gibi inanılmaz bir başarı yakalamasına rağmen ikinci filmde yine Sarah Jessica Parker 20 milyon, Kim Cattrall 10 milyon, Cynthia ve Kristen da 4'er milyon dolar kazanıyorlar. Her ne kadar ilk filmin çekimleri sırasında Sarah Jessica Parker ile Kim Cattrall'ın hiçbir şekilde anlaşamadığı ve birbirlerinin kıyafetlerine dair dizinin çekimleri sırasında sataştıkları, hani onun ayakkabısını ben istiyorum, onun ceketini ben istiyorum tarzı.
İkisi de ikinci filmin röportajları sırasında bu iddiaları reddediyorlar. Sarah Jessica Parker Kim Cattrall için diyor ki kimse kimi sevdiğime inanmak istemiyor ama sevmeseydim onunla bu filmi yapmazdım. Çok seviyorum kendisini diyor. Hem Kim Cattrall hem de diğer oyuncular bunu destekler nitelikte açıklamalar yapıyorlar. İşte insanlar kadınların birbirine düştüğünü görmeyi çok istiyor. Aslında öyle bir şey yok vesaire gibi. Ama bunların doğru olmadığı sonradan ortaya çıkıyor. Kim Cattrall nasıl herkese resti çekip 3. Sex and the City filminin asla gerçekleşmeyeceğinden emin oluyor. O da bir sonraki partta. Sex and the City'nin ikinci filmi o kadar başarısız oluyor ki üçüncü bir filmi yapmanın çok mantıklı olduğuna karar veriyorlar. Gerçekten de ikinci film patladıktan sonra bir 5-6 sene bu ekip kavga etmeden idare edebiliyor ama 2016 yılına geldiğimizde Sex and the City'nin üçüncü filmi yapılsın şeklinde bir gündem oluşuyor. Ama Kim Cattrall diyor ki kardeşim bana hiçbir güç bir daha Samantha karakterini oynatamaz, ben geldim 61 yaşına diyor. İddialar o ki 2016'nın yazında 3. bir Sex and the City filmi için gerekli tüm hazırlıklar yapılıyor, prodüksiyona giriliyor ama Kim Cattrall'a bir türlü evet dedirtemedikleri için iptal oluyor proje. Ve cast'ın kalanı Kim Cattrall'ı suçlamaya başlıyor bu konuda. Kristin Davis Instagram'da bir post atıyor ve evet yapamıyoruz diziyi ne yazık ki diyor. Dizinin bir diğer oyuncusu Willie Garson bir tweet atıyor, diyor ki sevgili fanlar ben çok toksik biri olduğum için 3. filmin sözleşmesini 6 ay boyunca pazarlığını yapacağım ama sonra istediğimi alamayınca ben zaten hiçbir zaman yapmak istememiştim diyeceğim şeklinde bir tweet atıyor. Kim Cattrall kabul edilmesi mümkün olmayan ekstrem taleplerde bulundu. Bu yüzden sadece onun yüzünden bu film yapılamıyor şeklinde bir algı yaratılmaya çalışınca Kim Cattrall tweet atıyor. Diyor ki benim tek talebim 3. filmi yapmamaktı, istemiyorum diyor. Sarah Jessica Parker da inanılmaz politik biri bu arada. Diyor ki biz kesinlikle iyi niyetle pazarlık etmeye çalıştık. Kendisi zaten gene çıkacak filmin yapımcılarından biri olduğu için ben Kim Cattrall'ın menajeriyle defalarca görüştüm. Bütün yaz bu film için çalıştım. Menajeri Kim senin onu aramanı çok ister dedi bana. Ben de ona mail attım <laughs> diyor. Hani sensiz bunu yapmak istemiyoruz, senin olmanı çok isteriz dedim. Ama hani öyle taleplerde bulundu ki stüdyo ekonomik olarak bunları karşılayamadı diyor. Kimle aramızda bir catfight olduğu doğru değil. Ben publicly yani herkesin içinde Kim hakkında <laughs> hiç kötü bir şey söylemedim diyor. Yani dost meclisinde bir şeyler söylemiş olabilirim ama çıkıp basına hiç kendisiyle ilgili kötü bir şey söylemedim diyor. Bunun üzerine Kim Cattrall çıkıp o ünlü röportaj veriyor. Diyor ki kardeşim böyle bir şey yok. Ben hiç para mara da talep etmedim. Ben onlara en başından ben bu işi yapmak istemiyorum dedim. Doğru söylemiyorlar diyor. Ben kızların hiçbiriyle yıllardır konuşmadım. Zaten onlardan 10 yaş büyüğüm. Hepsinin çoluğu çocuğu var. Kim Cattrall'ın çocuğu yok. Hani farklı bir hayat yaşıyoruz. Ortak noktamız diziydi. O bitince de bir daha görüşmedik diyor. Ama Sarah Jessica Parker daha nazik olabilirdi. Bana daha iyi davranabilirdi. Derdi ne bilmiyorum diyor. Bunun üzerine Sarah Jessica Parker Andy Cohen'a çıkıyor ve diyor ki Kim Cattrall'la ilgili kalbim çok kırıldı. Bizim onunla ilişkimiz hiç de öyle de değildi diyor. Daha sonra bu olayla ilgili verdiği röportajlarda da şey diyor. Tam bu esnalarda Me Too hareketi de oluyor bu arada. <laughs> Diyor ki ya işte insanlar, kadınlar başlarına gelen bu işte çok korkunç, kriminal şeylerden çıkıp açıkça bahsediyorlar. Ben de Sex and the City'nin 3. filmi sırasında yaşadıklarımdan hayli hayli bahsedebilirim bence diyor. <laughs> Ya tamam, şeyi söylemeye çalışıyor. Hani insanlar çok daha kötü şeyleri çıkıp söyleyebiliyor. Ben de başıma gelen bu o kadar da kötü olmayan şey hakkında <laughs> konuşabilirim diyor da. Yani hani elma armut, hani çok gereksiz bir karşılaştırma olmuş, öyle diyelim. Ya ve şunu anlatmaya çalışıyor. Kim'in yaptığı benim doğrudan karakterime yönelik bir saldırıydı. Hani mean girl olmakla suçluyor özetle Sarah Jessica Parker'ı. Ve ben hani imajım benim için çok önemli. Hani nazik olabilmek benim için çok önemli. O yüzden bu benim için fazla hani sert bir saldırıydı diyor. Ama Kim Cattrall'ın bir argümanı da şu: ben artık Samantha karakteriyle böyle bir aşırı aşağılayıcı hikayeden başka bir aşırı aşağılayıcı hikayeye sürüklenmek istemiyordum artık diyor. Çünkü 3. sezonun senaryosunda konuşulanlar arasında mesela şöyle bir hikaye de varmış. Miranda karakterinin 14 yaşındaki oğlunun Samantha karakterine böyle uygunsuz fotoğraflar falan göndermesi vesaire yer alıyormuş. Bunun da hiç hoşuna gitmediğini söylüyor. Bu arada dizide Samantha'nın boyfriendini oynayan Jason Lewis'e bu olay sorulduğunda kendisinin kesinlikle Team Sarah olduğunu, bu konuda konuşmak istemiyorum çünkü söyleyecek iyi bir şeyim yok ama Sarah her zaman çok tatlı ve tam bir profesyoneldi. İnsanların nankörlük yapmamayı hatırlaması gerek tadında bir açıklama yapıyor. Kim Cattrall'ın yaşadığı aile trajedisinden sonra tekrar Sarah Jessica Parker'la birbirlerine girmeleri ve And Just Like That dizisi, o da bir sonraki partta. Sex and the City ekibi dağılmadan önce son bir trajedi yaşanıyor. O da Kim Cattrall'ın abisinin ani bir şekilde vefat etmesi. Bunun Sarah Jessica Parker'la ne alakası var? Geleceğiz oraya. Ama şimdi bu olayın olduğu günü hatırlıyorum. Magazinde eskiyiz arkadaşlar. 2018'de. Bu adam aslında ilk ölmedi. Önce kayboluyor. Kim Cattrall Instagram hesabında abim kayıp arıyoruz, gören duyan varsa lütfen işte haber versin vesaire diye bir şeyler paylaşıyor. Ne yazık ki üstünden daha bir gün bile geçmeden yanlış hatırlamıyorsam bedeni bulunuyor abisinin. Pardon, erkek kardeşi kendisinden küçük. Ve ne yazık ki kendi canına kıymış bir şekilde. Bunun üzerine Sex and the City'nin diğer oyuncuları Kim Cattrall'ın postunun altına yorum yapıyor. Cynthia Nixon de yapıyor. Sarah Jessica Parker da sevgili Kim başın sağ olsun tadında bir paylaşım yapıyor. Ama daha sonra Entertainment Tonight'ta da bir açıklama yapıyor. Bu gereksizdi bence. Mevzu orada koptu. Diyor ki işte hayatınızdaki biri bir acı yaşıyorsa bu şekilde hani ona ulaşmak, başsağlığı dilemek, onu düşündüğünüzü söylemek, bunlar önemli bence diyor. Bunun üzerine Kim Cattrall bir tık tabii yaşadığı acının da etkisiyle biraz fazlaca bir tepki veriyor. Ve şöyle bir Instagram, bu post hala duruyor bu arada, inanılmaz. Direkt Sarah Jessica Parker'ı etiketlediği bir görselle ne senin sevgi ne de destek göndermene böyle bir zamanda ihtiyacım var diyor. Ve annem bana dedi ki o @Sarah Jessica Parker, o iki yüzlü seni ne zaman rahat bırakacak? Sürekli ulaşmaya çalışman hem şimdi hem de o zaman bana ne kadar acımasız davrandığının acı bir hatırlatması sadece. Sen benim ailem değilsin, sen benim arkadaşım değilsin. Kendi nice girl yani işte iyi kız personanı geri kazanmak için benim trajedimi kullanma. Son kez söylüyorum bunu sana diyor.
Devamına da Sex and the City dizisini mahveden Mean Girl kültürü diye bir haber koyuyor bu arada. Bu arada şey de söyleyeyim, abisinin vefatından sonra Sarah Jessica Parker'ın dediğine göre kendisine telefonla da ulaşmaya çalışmış ve mesaj da atmış. Üzerine şeyden de yazmış Instagram'dan. Üzerine <laughs> açıklama da yapmış. Ya şimdi şöyle, Kim Cattrall'ın buna delirmesini şöyle anlayabiliyorum. Gerçekten hani yıllardır Sarah Jessica Parker'ın üzerine yapışmış, doğru olup olmadığını %100 bilmediğimiz bir Mean Girl personası var Kim Cattrall'la olan kavgasından dolayı. Ve eğer bu doğruysa, öyleyse benim de Mean Girl'üm benim en kötü günümde onu çıkıp ah ben de onun zaten yanındayım diye kendi imajını kurtarmak için kullanıyor olsa ben de uyuz olurdum. Ama bir yandan da ne desin? Şimdi bu da çok zor bir durumda Sarah Jessica Parker bence burada. Çünkü hiçbir şey demese bu sefer daha kötü. Çünkü ne zaman böyle ünlü dizilerde biri ölse, mesela geçen Gossip Girl'de de aynı şey oldu. Kastan biri öldü. Herkes aa şu paylaşım yaptı mı yapmadı mı ne dedi diye baktı. Ve mesela Leighton Meester sosyal medyada paylaşım yapmadı diye hani o üzülmedi gibi bir algı oluştu. Halbuki bilmiyoruz, belki özelden mi ailesine ulaştı, ne yaptı. Sonuçta bizim bir her yakınımızın başına bir şey geldiğinde bunu sosyal medyadan duyurmuyoruz ya. Ünlülerin sosyal medyadan da onu paylaşıyor olma gibi bir sorumluluğu oluyor yani. Dolayısıyla hani hiçbir şey demese daha kötü olacaktı. Bak işte şeyi öldü, abisi öldü, çok trajik bir şekilde işte başsağlığı bile dilemedi olacaktı. Şöyle dedikodular da var. Kim Cattrall'ın işte çalışılması çok zor biri olduğu, işte sette çok sevilmedi ama Sarah Jessica Parker'ın aksine insanların çalışmaktan çok keyif aldığı tatlı bir insan olduğuna yönelik şeyler, dedikodular da çıkmıştı. Ya eğer öyleyse hani bu hikayedeki kötü kim? Ondan çok emin olamıyorum. Durduğunuz yere göre ikisi de olabilir yani. Gerçek hiçbir zaman o kadar düşündüğümüz kadar siyah beyaz olmuyor. İkisi de süper insanlar olmayabilirler ve asıl suçlunun kim olduğu daha ortada bir yerde de duruyor olabilir. Ama Kim Cattrall'ı bir konuda da takdir etmek lazım. Kendisi 3. filmde oynamayacağım, oynamayacağım dedi. Sonunda da bu ekip aman sen ne yaparsan yap biz kendi dizimizi çıkaracağız dediler. Ve Sex and the City'nin devam dizisi niteliğinde olan And Just Like That diye bir dizi çıkardılar. İlginç bir şekilde 6 sezon dizi ve 2 tane filmde hiçbir zaman aynı standartlarda yer alamayan bu 3 kadın And Just Like That dizisinde üçü de executive producer, yani yapımcı olarak, üçü de başrol olarak ve üçü de aynı parayı alarak bölüm başına yer aldılar. Bölüm başına 1 milyon kazanıyorlarmış bu arada. Sarah Jessica nereden nereye, 2004'te bölüm başına 2004'te 3 milyon kazanırken 2025'te artık bölüm başına 1 milyon kazanır noktaya gelmiş. Burada tabii şöyle bir şey var. Kim Cattrall'ın yıllar boyunca yapmaya çalıştığı işte eşit ödeme almalarını istemesi sonunda akılları başına geldi de bunu yapmaya mı karar verdiler? Yoksa ilk defa Kim Cattrall olmadığı için 3 kadın bir araya gelebilip ortak hareket edebildi. Gene iki taraftan da yorumlanabilecek bir şey. Bu dizi arkadaşlar o kadar başarısız oldu. O kadar, ben izlemedim açıkçası ama o kadar beğenilmedi ki.
Her şeyiyle, yani hikayelerden tut, kıyafetlerden tut, karakterlerin çok mahvedildiği söylendi. Ve geçtiğimiz günlerde de 3. sezonu ani bir şekilde iptal edildi. Sadece 2 sezon yapılabildi. Kim Cattrall da bu konuda haklıymış, yani <laughs> dizinin devam etmesine gerek olmadığı konusunda. Ama ne oldu? Dizide kendisi yer almadı. Samantha'nın başka bir ülkeye taşındığı söylenmiş dizide anladığım kadarıyla. Ama fanlar o kadar Samantha'yı da dizide görmek istediler ki kendisini bir şekilde parayla ikna edip bir bölümde oynattılar. Ve kendisi diğer cast'ın hiçbiriyle, yapımcıların hiçbiriyle aynı odaya girmeden ayrı bir çekim yapılarak kendisine sadece bir gün gelip 3-4 saatte bitirdiği bir çekimle dizide sadece 70 saniyeliğine göründü karakteri telefonla konuşurken ve bunun karşılığında 1 milyon dolar aldı. 4 saat çalışıp 1 milyon dolar almak var bir hayalimiz. Ve geldiğimiz noktada haklı olan Kim Cattrall mıydı bilmiyorum ama kazanan bence kesinlikle o oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki seride görüşmek üzere.